Ajantası'nın da kurucusuyum. Yaklaşık 20 yılımızı aştık bu işi yapıyoruz. Elhamdülillah amatör ruhumuzu kaybetmeden profesyonelce işimizi yapmaya çalışıyoruz. Tabii Allahümme inni uridul umrete feyessirhâ li fetekabbelhâ minni diye bir dua ile çıktınız bu yola. Yani ihram duasıyla. Bu duada Ya Rabbi bu ibadeti bana kolay kıl ve benden kabul buyur diye dua etmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Çünkü bu ibadette bir zorluk olduğu için Rabbimizden kolaylık dilemiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu yolculuk meşakkatli, yorucu, zor bir yolculuk. Sizler bu yolculuğa talip oldunuz. Neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki Ramazan ayında umre yapmak benim ile hac yapmış gibidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da sizin için ilk girişte böyle bir müjde olsun. Yani bu ayda Kabe'de tavaf yapmak ve say yapmak, ihramdan çıkmak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle hac yapmak gibidir diyor. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla da bir Ramazan ayı içerisinde Umre'de olmuş oldunuz arkadaşlar. Mevla şimdiden mebrur eylesin.
Amin.
Kabe çok kalabalık, anormal kalabalık ama bunu bilerek geldiniz. Çünkü Ramazan ayı hac ayının iki katıdır. Bunu herkes bilir gelenler. Hac ayında emin olun bu kalabalığın yarısı kadar kalabalık var. Ramazan biraz daha kalabalık. Çünkü hac ayında kota var. Ramazan ayında kota olmadığı için her isteyen Müslüman gelebiliyor. Sizler de bunlardan birkaç tanesisiniz. Akşam nasip olursa inşallah gittiğinizde Harem-i Şerif'te göreceksiniz o kalabalığı.
İnşallah, İnşallah.
Yaşayacaksınız.
İnşallah.
Abdullah Hocam'ın otele gelmesi sabah namazını bulacak. Yani sabah 5'i falan bulacak. O zamana kadar sizi ihramlı bekletir miyiz, bekletmez miyiz, götürür müyüz, yaptırır mıyız umrenizi? Bakacağız. Muhtemelen götürürüz, o kadar saat bekletmeyiz. Bundan sonraki süreçte de Mekke'de yapılacak olan ibadetler, Medine'de yapılacak olan ibadet ve ziyaretlerle organizasyon bir paket şeklinde burada Mekke ve Medine'ye geldiğinizde yaşamanız gereken her şeyi yaşamış olacaksınız arkadaşlar.
İnşallah.
Biz de buna vesile olmuş olacağız. Siz de bize dua edeceksiniz.
Amin. Amin.
İnşallah.
Amin inşallah.
Burası Mekke-i Mükerreme. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme doğduğu şehir. Sonra, şu an Cidde'deyiz pardon ama Mekke'yi konuşuyoruz. Ve Kur'an'ın nazil olduğu, peygamberliğin geldiği, müşriklerle savaş verdiği. Yani belki yıllarca hep hayalimizde işte Mekke denilince çok farklı duygulara girdik belki yıllarca. Bugün o gönlümüzdeki o Mekke'yi görmüş olacağız arkadaşlar hep birlikte Ve orada Kabe ile tanışmış olacağız ve Zor olan ama bir o kadar da muhabbetli olan o güzel ibadeti de hep birlikte yapmış olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Tabii ki burada başınızdaki kişi çok önemli. Sizi yönlendirecek, size anlatacak, öğretecek. Burada şunu yapın diyecek, burada bunu okuyun diyecek. Hadi gelin arkadaşlar, hadi yürüyün arkadaşlar diyecek. Bu şekilde birbirimize tabi olarak inşallah ve organizasyona tabi kalarak bu işi en güzel şekilde yapmış, bitirmiş, sizleri Umre'den, ihramdan çıkarmış ve memleketinize de mutlu, huzurlu bir şekilde uğurlamak isteriz bizler. Tek hedefimiz, hayalimiz budur. Gelen umrecilerimizin sağlıklı, mutlu dönmesidir. Ama yine de söylüyorum, buralar zor yerler arkadaşlar. Hani başka ülkelere seyahat etmek gibi değildir. Bu ibadetin, bu ziyaretin özünde bir ibadet vardır. Bu ibadetin özünde, duasında bir zorluk yatar. Dolayısıyla da biraz yorulacaksınız, biraz sıcak kalacaksınız, biraz güneşte kalacaksınız. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Türkiye'ye göre hava şartları nasıl burada?
Biraz nemli.
Biraz nemli ve sıcak, Değil mi?
Aynen.
Evet. Tabii yani buraya geldiğinizde birazcık zorluklar olacak arkadaşlar. Bunları şimdiden bu meşakkat bizim inşallah bugüne kadar yaptığımız ve bundan sonra istemeyerek yapacağımız günahlarımızın affına vesile olacak.
Amin.
İnşallah.
Ben hep şöyle tabir ederim arkadaşlar. Yani bir bez parçası bile kirlendiğinde makineye atıyorsunuz, saatlerce eviriyor, çeviriyor onu temizleyebilmek için, arındırabilmek için. Attığınız anda size geri teslim etmiyor. İşte bizler de yıllarca günahlarla kirlettiğimiz bedenimizi, ruhumuzu inşallah Kabe'de temizleyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine bir hadis-i şerifinde buyurmaktadır ki, eğer bir mümin umre yapmak niyetiyle Kabe'ye gelse, ihrama girse, ihramdan çıkarken acaba günahlarım affoldu mu ki dese ilk günahını işlemiş olur. Yani hiçbir şüphemiz olmadan bu ihramdan çıkarken günahlarımızın arınacağına iman edeceğiz arkadaşlar, inanacağız.
İnşallah.
Ve gerçekten öyle bir beldedeyiz ki arkadaşlar, burası hiçlik makamıdır. Burada belki Türkiye'de zengin olabiliriz, kariyerli olabiliriz, farklı farklı hallerde olabiliriz, <laughs> aşiret olabiliriz, her şey olabiliriz. Ama burada kuluz arkadaşlar. Hiçbirimizin birbirinden farkı yok. Tek farkımız ne ile arkadaşlar? Takva ile mümkün. Eğer diğer arkadaşımız daha takva ve vera sahibi ise o bizden daha üstün. Buradaki bilincimiz kulluk bilinciyle hareket edeceğiz. Allah'ın kuluyuz hep birlikte ve günahlarımızın affolması ve burada amel defterimize altın sayfalar ekleyebilmek için buradayız. Çünkü bugünden sonraki zamanda biz yine günah işlemeye devam edeceğiz. İstemeyerek de olsa. Hayatın içinde var. Ama bugüne kadar yaptığımız en azından 40-50 yıllık günahlarımızı inşallah Cenab-ı Hak burada affedecek ve tertemiz 0 kilometre olarak vatanımıza geri döneceğiz artık.